Bolluk enerjisi, evrenden gelen sınırsız bir akıştır. Hayatınızdaki her alanı etkileyebilir, sizi zenginlik, mutluluk ve huzurla doldurabilir. Bolluk sadece maddi bir durum değildir. Aynı zamanda duygusal, zihinsel ve ruhsal bir durumdur. Kendinizi bolluğa açtığınızda yaşamınızda eksiklikler yerine fazlalıklar görmeye başlarsınız. Bolluk enerjisini kabul etmek, kendinize ve evrene güvenmektir. Her şeyin bir araya geldiği ve hayatınızda doğru anlarda doğru şeylerin ortaya çıktığına inanmak gerçek bolluğu çeker. Zihninizde bolluk yerine kıtlık düşünceleri taşıyorsanız, bu enerjiyi serbest bırakmanın zamanıdır. Siz tüm evrenin bir parçasısınız ve evrenin sonsuz kaynaklarından her zaman faydalanabilirsiniz. Bütün ihtiyaçlarınız karşılanmaya hazır, yeterince değerli ve layıksınız. Kendinizi bolluğa açtığınızda hayatınızda bereketin, huzurun ve sevginin arttığını fark edeceksiniz. Bugün bolluk enerjisini kalbinizde hissetmeye başlayın. Kendinize şunu hatırlatın. Ben bolluğa açığım. Evrenin sunduğu tüm iyilikleri kabul ediyorum ve hayatımda her şeyin mükemmel bir şekilde akmasına izin veriyorum. Bolluk enerjisi size sadece maddi kazançlar getirmez. Aynı zamanda içsel zenginlik, huzur ve mutluluğunuzu da artırır. Her an, her nefeste bolluğu hissedin ve hayatınızda daha fazla fazlalık yaratın.